Merhaba gençler, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Sürprizim bugün sizlerle olabilir arkadaşlar. Bence çok heyecanlı bir sürpriz olacak. Hangi topumuzu seçelim dedik. Ben arkadaşlar kırmızı topumuzu seçeceğiz. Evet arkadaşlar, kaç gündür video çekemiyorum. Hiç müsait değiliz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu oyun internetli herhalde. İnternette bir oyun. Bu arada telefondan oynuyoruz. Arkadaşlar bir iki level geçtim öyle. Bir de arkadaşlar Brawl Stars videomuzda e, ücretsiz şeyleri aldım. Ücretsiz Darwin geldi arkadaşlar. Bir de Rosa geldi. Mega e, işte Darwin bir kostüm geldi. Çok güzel bir kostüm. Siz de alabilirsiniz. Bir de üstte arkadaşlar ne geldi biliyor musun? Darwin emojisi geldi arkadaşlar. Çok iyi yani. Arkadaşlar evet, şimdi yıldızlarımızı almayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş geçiyoruz bu levelleri. Uy, çok zor orada arkadaşlar. Arkadaş sonuncusunda hmm, zor. Bu Red Ball sonuncusunda. Bu final olacak ya arkadaşlar. Biz işte Red Ball kaç yapacağız? Red Ball beş varsa Red Ball beş yaparız. Arkadaşlar Red Ball üç yapalım ilk önce bence. Red Ball bunu bitirelim. Red Ball üçe de geçeriz. Evet arkadaşlar, şuradan karayı öldüreyim. Ben şu an çözüyorum arkadaşlar. Evet, biz oyunumuza devam edelim. Evet, kaya beni ezmesin arkadaşlar. Ezerse ölüyoruz. beş canımız var. Şunu diyelim. Evet arkadaşlar. O da testere var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bunun boss'u da zor arkadaşlar. Testereli. E, zor yani. Evet. Burada testere olmasın. Uy, burası zor diye hatırlıyorum. Evet zor ya. Ya ben şu canavara da çok takılıyorum arkadaşlar. Canavara çok da iyi yenemiyorum. Evet, şuradan şuraya atlayalım. Şuradan şuraya atlayalım. Şimdi buradan buraya atlayalım. Şimdi ooo, orayı unutmadık. Arkadaşlar orayı unutmayın sakın arkadaşlar. Unutursanız yine başlamak zorunda kalırsınız. Evet arkadaşlar, gümüş şeyler var mı acaba? Gümüş em yıldızlarımız. O levelleri de altın yapacağız. Bütün levellerimizi altın yapalım diyorum. Ben Bence siz de yapın diyorum bence. Evet arkadaşlar. Sürprizimiz bugün olacak herhalde arkadaşlar. Çünkü bugün kargo dağıtılıyor. Benim kargom da dağıtılırsa güzel olur. Herhalde bugün gelecek. Arkadaşlar şimdi burası süreli. Evet, sürekli zorlanıyorum arkadaşlar. İyi, çabuk bitti. Bu kadar, bu kadar çabuk bitmiyor muydu? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplar niyeyse açılmadı ya. Arkadaşlar iki top atışıldı sadece. Evet, kayımız öyle gidiyor. Testere testere. Evet arkadaşlar. Uy, az kalsın testereye yakalanacak mı? Gel gel. Ne oldu? Bana çarpamıyor musun? Evet arkadaşlar. Bana çarpama. Evet arkadaşlar, bu arada benim öbür hesabımda yirmi beş karakter var dedim ya Brawl Stars'ta arkadaşlar. O yirmi beş karakter gitti. Brawl Stars gitti yani arkadaşlar. Artık silindi. Size uygun değil dedi arkadaşlar. Ne yazık ki tabletim sinirlendi. Ona çok üzüldüm arkadaşlar. Bir daha olur mu bilmiyorum. İşte arkadaşlar bir ay mı ne bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ama bu hesapta güncellendi Brawl Stars. Öbür hesabımda yirmi beş karakter vardı zaten. yirmi üç, yirmi dört karakterde yirmi beş karakter oldu. Bibi geldi arkadaşlar öbür hesabımda. Uy, hadi lan, hadi lan. İlerlemiyor arkadaşlar. Tamam. Uy, nasıl yaptım? What? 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 What diyorum arkadaşlar şu an. Evet, şuradan şuraya geçelim. Ha, evet. Yeah. Bizim gözümüzden kaçar mı? Kaçmaz. Arkadaşlar oyunun hilesini biliyorsunuz zaten. Ve tekrar başlatarak yanınızı full yapabilirsiniz. Oha, bu kadar zora da ben ne yapayım ya? Hadi hadi. Oo, gel. Testere ez şunu ya. Heh, ezdim. Oo, testere bana düşman. Niye düşmansın testere? Gel. Ne oldu? Beni göremiyor. Evet arkadaşlar, Red Ball üç Red Ball üçü ben bir kere oynadım ama yarı, e, birazdan bıraktım arkadaşlar. Yok, bırakmadım. Ve eskiden oynamıştım. altmış gün önce mi oynamıştım. Eski değil yani. Arkadaşlar.
Eyvah, burası zormuş. Burayı çekiyorsun. Burayı yapıyorsun. Red Ball dört videoda da oynayacağız arkadaşlar. Ben bir kere oynadım ama e, YouTube kanalım yoktu o zamanlar. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Uy, orası olmadı. Evet arkadaşlar, burası çok sallanıyor. Düşmeyelim. Rekor mu kırıyoruz? Dünya rekoru. Hiç yanmadık. Evet, bakalım kaçıncı leveldeyiz? yirmi beş. otuzda mı ne boss var herhalde arkadaşlar. Öyle diyorum ama otuzda boss var herhalde. Ya. Benim çok da abone olmuyorsunuz. Like falan da atmıyorsunuz. Öyle dolaşıyorsunuz ya. Keşfete çıktım arkadaşlar. Keşfete. Niye like atmıyorsun şimdi ya? Ayıp değil mi yani? Ben bir çocuğum. Ayıp değil mi? Arkadaşlar bunu şimdi bunu yapamayanları ben öğretiyorum. Bunu yapamayanları ben öğretiyorum. Arkadaşlar. İlk önce şöyle yapacağız. Bunu böyle atacağız. Attık mı? Tamam, attık. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu böyle tutacağız. Arkadaşlar tutmam lazım. Tutmam lazım. Hadi hadi hadi. Tamam. Tamam arkadaşlar, sakin olalım. Şimdi bırak. Tamam ye. Bizden sorulur bu işler kardeşim. Yeah. Arkadaşlar Brawl Stars'ı güncelleyen varsa bana söylesin diyeceğim. Ama yorumlarımı kapatıyorum. Biliyorsunuz. Şimdi şöyle. Şimdi burada çöp olmamız lazım. Dur. Olmamamız lazım. Evet. Panik olmayın arkadaşlar. Burada heh. Kaçıncı leveldeyiz? yirmi altı. otuzda boss var arkadaşlar herhalde. Uy! Orası zor mu? Ne? Yok artık. Hı? Hayır. Ne zormuş oğlum bu. Oha. Uy, çok hızlı. Tamam. Tamam abi. Tamam ya. Ben bırakırım bu oyunu kardeşim ya. Ah, bıraktım. Canımız bitecek şimdi ya. Arkadaşlar bir yıldız eksik bıraktık ama olsun yani arkadaşlar. Bir yıldız eksik mi bıraktık arkadaşlar, gerçi bilmiyorum valla. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Bugün sizler oynadık, bitirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar.